Bugüne kadar ne Ela ne ben senin sözünden çıktık. Senin idealindeki çocuklar olmak için gibi çalıştık. Hem ne pahasına? Beğenmeyen bakışların, aşağılayıcı sözlerin hep daha yükseğe koyduğun başka hedeflere ulaşmak için daha da çok, daha da çok, daha da çok çalışmak pahasına. Hala sizli bizli konuşuyoruz seninle. Bu devirde siz mi mi var? Ha? Hangi nerede hangi çocuk babasına siz diye hitap ediyor? Ben söyleyeyim. Bir tek bizim evde. Neden? Ha? Çünkü bizim evimizde bir babamız yok. Bizim evimizde Profesör Sina Arduman var. İnsanlığı eğitimle denk mi peki? Ha? Gel buraya. Gel buraya. Gel. Bak. Bak kızının sırtındaki morluğu. Bak. Bak! Büyük hoca olmayı başardım belki ama baba olmayı asla başaramadım baba.
Ay gelemedi bunlar da, çatlayacağım meraktan ha. Abim çok kızıyorum sana ama yüzünü böyle görünce içimin yağları eriyor be. Yapma bak, dodarma öyle. Kara gün kararıp kalmaz.
Vay be. Alaz Efendi kocaman adam oldu da kız istiyor ha. Babam da koşa koşa istemeye gidiyor. E gider tabii. Adam doktor çıkacak, boru değil. Ben Özlem'i istesin diye kırk takla atmıştım ben.
Öyle deme be. Sen daha yirmi yaşındaydın. Özlem de daha on sekizdi. Hem bu sadece bir söz. İkisi de kazık kadar adam olmuşlar. İki sene sonra doktor çıkacaklar. Apar topar evlenselerdi babam zaten izin vermezdi ki onlara. Daha askerliği var, okulu var. Oho. E biliyorsun.
Kız sen benim abim misin, kardeşim misin? Ver bakayım yana.
Ay.
Oh kokulu kokulu be.
Al.
Ay siz burada mıydınız ya?
Yok şuradayız.
Kız gel de iki yüzünü görelim hadi.
Annemler gelmedi mi daha?
Ay yok, bekliyoruz biz de işte. Heh, geldiler.
Önce ışığı geldi. Geç bakalım.
Şu çantayı ver bana.
Al baba. Gel abi gel.
Hanım. Baba tut baba.
Geliyor gelin alayı, kaynananlar çeksin halayı.
Kendine gel.
Geliyor gelin.
Güzelim yani.
Anne!
Baba!
Ne oldu?
Ne oldu baba?
Baba
ya tansiyon, tansiyonu çıktı, hadi içeri girin hadi. Hadi.
Abim ne oldu abim?
Ya, ya siz nereden çıktınız ya?
Ya biz Kemal'lere oturmaya gitmiştik. Ne oldu, Nimet'e bir şey mi oldu? Doktor, doktor çağıralım. Doktor.
Abi, hadi siz yeterince rezil olduk. İçeride konuşuruz, yürüyün.
Hadi. Hadi. Hani siz, ya siz kız istemeye gitmiştiniz. Ne oldu?
Gir içeri, gir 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 gir.
Yavaş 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 yavaş.
Yavaş, geç oraya.
Ama ya.
Anne yavaş.
Ne oluyor?
Otur.
Geç anne.
Geç geç geç. Yavaş yavaş.
Meraktan çatlayacağız vallahi. Ne oldu bir anlatsanıza.
Ensenden mi geldi?
Yengene su getir çabuk.
Tansiyonu mu çıktı?
Ay Nimetciğim
Az kolonya ver şurada. Allah ne oldu? Birinize anlatın artık ya. Baba.
Ya bir susun, bir susun. Ne oldu?
Ya amca ne olacak? Adam hıyarın teki çıktı. Yatsın kalksın babama dua etsin, yoksa ben onun orada ağzına s**acaktım ama babama saygısızlık etmek istemedim.
Şimdi de etmiyorsun zaten. Aferin.
Pardon, pardon baba, yani sinirden böyle.
Ya tamam oğlum, baba Allah aşkına anlatın şu adam ne yaptı ya?
Ya kızı veresi yokmuş işte. Uzatmayalım.
Ay yoksa bunlar sizi evden falan mı kovdular ha? Orhan abi, Nimet. Ah başımıza gelenler. Kovdular mı yoksa?
Yok, kovmadılar da kovmaktan beter ettiler.
Tamam anne, tamam tamam tamam. yok.
Sen de yangına körükle gitme be kadın.
Tamam canım.
Abim, Orhan, abim. Var mı yapacağımız bir şey?
Yok abi. Benim için kız isteme faslı burada bitmiştir bundan sonra. Alaz, oğlum sen bu kızı seviyorsan mektebin bittikten sonra gidersin. Amerikalarda bulursun, evlenirsin. Bundan sonra el alemin ciğeri beş para etmez adamlarına ailemi ezdirmem ben.
Biz de kalkalım gidelim evimize. Yarın konuşuruz.
Tamam hocam.
Hadi iyi geceler.
Ararız biz. Hadi iyi geceler. Tamam geceler. Hadi iyi geceler amca.
İyi geceler.
Özlem. Özlem.
Hmm.
Aşağısı yangın yeri, sen burada küp gibi yatıyorsun ha. Alaza kızı vermemişler.
İsabet olmuş Coşkun. Benim gibi bir kızın daha başını yakmasınlar.
Ne diyorsun Özlem sen akşam akşam Allah aşkına ya? Hiçbir güzel anımız olmadı, hiçbir şeyimiz olmadı ya. Allah Allah. Yedik, içtik, güldük, eğlendik. Daha ne istiyorsun anlamıyorum ki ben. Aşağıda annem kendime gelemiyor diyorum. Sen bana yaptığına bak ya. Dediğin laflara bak. Vallahi bravo Özlem ha. Vallahi bravo ya.
Coşkun. Bizim hayatımız merkezinden kaydı, anladın mı Coşkun? Anladın mı? Merkezinden kaydı. Şurada bir göz olaya takıldık kaldık. Ne zaman kurtulacağımızı Allah kerim. Kusura bakma. Hatta kimse kusura bakmasın. Allah'ın kız vermediler diye burada ağıt yakacak halim yok.
Nasıl ya?
Nasıl ya? Bu ne?
Ha Ezgi'cim. Kalkmışken abinin çayını da koyuver.
Alaz nerede?
Erken çıktı bugün.
Niye?
Triba bağlamıştır o yine.
Belki senin karşına çıkmaya utandıysa babacığım.
Niye utanacak kızım? Çocuk sevmiş ya. İnsan nüfus kağıdına bakarak mı seviyor?
Öyle.
Sen ne yapacaksın?
Ha, ben dükkanı boşaltacağım. Ben bir de plan yaptım baba. Mehmet Usta'nın yanında çalışacağım geçici bir süre. Kendimi toparlayana kadar. Ondan sonra inşallah kendi dükkanımı açacağım.
Biz amcanla konuştuk, sana bir tane avukat bulmuş. Öğlen arası gel de dairede bir bakalım ya. Tamam mı?
Tamam baba.
İyi uyuyabildin mi Özlem? Orhan ya, oraya koyduğumuz yatağın somyasını değiştirsek mi? Eskidi o epey.
Ee, anneciğim hiç gerek yok. Vallahi bak biz